Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çayın yanına çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz irmikli un helvası yapacağız. Bunun için ilk önce şerbetini hazırlamakla başlayalım. bir buçuk su bardağı e, su, bir buçuk su bardağı süt ve bir buçuk su bardağı şekerimi ekliyorum. Evet, şimdi kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynayınca hemen altını kapatacağım ve şerbetimiz hazır olacak. Evet, şimdi helvamızı yapmaya başlayabiliriz. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Üstüne bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bunları eriyene kadar bekleyeceğim. Evet, e, tereyağımız eridi. Şimdi bunun içine bir su bardağı irmik ve bir su bardağı unum var. Bunları ekliyorum. Bunları ekledikten sonra kavurmaya başlayacağım ama e, küçük göze alacağım. Ve helvamı kavurmaya başlıyorum. E, bu arada helvamı daha kolay kavurabilmek için e, küçük göze aldım. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş ocağın altı kısık şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Evet, helvam yavaş yavaş renk almaya başladı. Şimdi e, şerbetim kaynadı, hemen altını kapatıyorum. Evet, helvam kavruldu. Şimdi şerbetini dökeceğim. Bu aşamada çok dikkat etmemiz lazım, yoksa buharı e, kolumuzu elimizi yakabilir. Şerbeti döktüm. Böyle güzelce iyice çekene kadar karıştırarak pişiriyoruz. Evet, helvam hazır. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve kapağını örtüyorum. beş dakika boyunca dinlendiriyorum. Evet, şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Ben şöyle bir e, kalıp buldum. Bununla yapacağım. Şimdi helvamdan alıyorum. Şu şekilde kalıbımın içine koyuyorum. İyice bastırıyorum.
Evet, iyice bastırdım. Şimdi tabağıma çıkaracağım. Bu şekilde düzce tutuyorum. Tabağı bu şekilde çeviriyorum ve kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalıbı şöyle köşeye koyayım. Ee, yuvarlak olan yere de biraz dondurma koyacağım. Bu şekilde çıkarttım dondurmamı. Evet, gerçekten e, çok güzel oldu irmikli un helvamız. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Evlerinizden huzur, sofralarınızdan bereket eksik olmasın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.